Azat Baba nasıl düştük bu TikTok'a?
Anne kakam bitti.
Sen yoluna, ben yoluma. Ama ben özlerim. Ben olsam ben de beni özlerdim.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm
Abi bu ne kadar? Ne kadar bu modem? yedi yüz altmış beş bin sekiz yüz kırk beş lira kardeşim. Ama benim yirmi beş kuruşum var abi. Bana ne?
O ses neydi? Elektrikler yok. Şimşek de çakıyor. Ayak sesleri de gelmeye devam ediyor. O zaman ben içeri gideyim. Çünkü malım.
Останови меня, не убивай меня, просто читай меня между строк, переживай.
Sana intizara kıyamıyorum.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends.